Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine Cihan abiyle beraberiz.
Merhabalar. <laughs>
Biliyorsunuz en son L M A garaja gittik. Şöyle bir garaj sohbeti yapmıştık. Bu aslan da yatıyordu orada.
Evet.
Aslında biz o gün hem garaj sohbeti hemen de çıkıp bunu çekecektik ama bir yağmur falan. Ya bu araba da böyle üstünü açacaksın. Yağmurlu havada olmaz. Bugüne kısmetmiş abi. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz diyeceğim ama hoş bulduk.
Aslanı <laughs> hoş sen hoş geldin abi.
<laughs> Evet.
Canavarı getirdin. S L deyince, yani Mercedes S L deyince benim aklıma ilk gelen kasa model bu.
Getirdik abi.
Ne eskisi ne yenisi bu abi.
Ya R yüz yirmi dokuz bir imza atmış diye düşünüyorum. Hani Mercedes'in tarihinde.
Tabii.
Bir de genç klasik. Hem gerçekten tabii bunlar benim şahsi fikrim.
Şimdi genç klasik derken hani genç klasik falan bak.
<laughs> Hayır hayır onu demek <laughs> onu demek istemiyorum.
Hani bak çakı gibi ha. Bak genç klasik.
Şunu demek istiyorum. Bu benim şahsi fikrim. Evet, klasik bir havası var ama halen daha motor, şanzıman ve aksesuar çok güncel. Yani on iki ay keyifle kullanabileceğiniz bir araç.
Evet.
Yılında korkunç rakamlardı yani. Yılında bu arabaya binebilir. Zaten Türkiye girişi bellidir, adetliydi.
Bir de donanımlı bir araba bu tabii.
Belli, bu, bu anlamsız bir donanım var. Çünkü bayi çıkışlı bu kadar donanımlı çok az var. Çünkü o tarihte biliyorsunuz deri koltuk bile saçma sapan paraya geliyordu.
Tabii. Mark.
Deli paraydı yani. Nasip oldu. Bunun geçmişi de çok ilginç. Arkadaşımın arabasıydı. Beraber aldık. Çok emeğim var. Beraber yaptık. Daha doğrusu arkadaşımla değil, dostum kardeşimin arabasıydı.
Ama sen tabii aldığın zaman yani bir arabanın parası kadar, bir yarısı parası kadar çeyreği falan harcıyorsun.
Yarısından fazla. Yarısından fazla. Ya şöyle söyleyeyim. Hani bazı kardeş dediğin adamlar illa kanından olması gerekmiyor.
Tabii.
Kerem de benim öyle bir insan. Ben aldırdım. Kafasının etini yiyeyim. O çünkü sıfır arabacıdır. Sıfır modelli araba.
Evet.
Ya oğlum alalım şu garaja koyalım falan.
Yeni olsun.
Aldık ama Kerem buna aldığı rakamın yüzde yüz altmışı kadar harcadı.
Oo bayağı.
Tabii ve hepsi yetkili serviste yapıldı. Bütün operasyonu beraber yürüttük. Bu araba Keyfe Keder Mersal'da boyatıldı. Gördüğünüz farlar, sinyaller, üçüncü stop, stoplar, panjuru, logoları her şeyi sıfırdır.
Yani çok güzel boyamışlar.
Mekanik zaten sıfır. Şanzıman, hani herkes sıfır diyor ama bildiğiniz şanzıman sıfır parçalarla toplanıldı.
Sıfır.
Tentesi zaten sorunsuz.
Keyifli, zevkli, makyajlı bir araba.
Sen bir de Mercedes yaptığın zaman illa bir kafayı toparlıyorsun.
Ya evet.
Sıfır far, sıfır sinyal, şey acayip değişiyor yani.
E, abi çok bakış çok değişiyor. Ya bakış çok değişiyor. Sisler sıfır.
İşte o zaman neyse o. Yani bu doksan yedi model değil mi?
Evet, evet, evet. doksan yedinin ikinci yarısı. Evet.
Şu an doksan yedi yılında sıfır olarak görüyoruz yani makineyi.
Evet. Yaklaşık olarak iki seneye yakın Kerem'deydi bu araba. Sonra da ben de bunun ilk serisi varken buna da hep sevdiğim bir araba. Hem emeğim çok hem de gri cam tavanlı çok severim.
Tabii. Bu Mercedes rengi zaten.
Yani yedi, yedi yüz kırk dört. Kerem dedim ben arabaya talibim ve o şekilde araba bize geçti, bana geçti.
Sar.
Şimdi de keyifle biniyorum.
Sen zaten hiç ilana falan koymuyorsun. Direkt eş dost gidiyor.
Koyamıyorum.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bir de şey sana şey yapıyorlardır. İlana koyma küserim ben de falan hani.
Ya öf,
<laughs> Beni, ilk beni arayacaksın.
Ay ilk aldığım gün arabayı aldım diyen var bana.
<laughs>
Yani ağlıyorum.
Tabii. <laughs>
<laughs> Bana diyor ki araba benim. Sen kullan, haber ver.
Benim. Haber haberleşiriz sonra.
Evet.
Evet, makinamız güncel makina.
M yüz dört.
M yüz dört üç nokta iki iki yüz otuz bir beygir.
iki yüz otuz bir beygir. Ben buna şey diyorum yani bunun içine kum koy, deposuna da işe. Gene gider abi. Bu enteresan bir şey yani.
Ya hakikaten bu motorları yüklüyorlar da bayağı güç alıyorsun bu motorlardan.
Şu an, şu an Hakan abi çift turbo koydu.
Değil mi? Aynen öyle.
Tabii tabii, tabii yani çift turbo koydu abi.
Yani şey zaten böyle baktın mı hafif böyle iki J Z havası da var makinede.
Yani kem-, kemikli sorunsuz bir motor.
Uzun altı silindir.
Bu motor yani buna yeter ki tüp takma abi, beş yüz bine her türlü görürsün yani.
Evet. Tüp biraz sıkıntı.
Ya sıkıntı değil de ne olursa olsun ömrünü yiyor yani.
Tabii. Bir de tabii R yüz yirmi dokuz Mercedes için özel bir araba. İlkleri barındıran bir kasa aslında bu. Mesela ilk mercekli far, işte ilk kabriyoda arkada çıkan barlar.
Mercek. Evet.
Bunda var mı?
Bunda var.
Var.
Aslında ilk dem ilk ilk evet ilk ilk doğru söylüyorsunuz.
Ben ilk diye biliyorum. Ben ilk diye biliyorum.
yüz yirmi dörtte vardı. yüz yirmi dört daha sonra çıkarttı. Haklısınız, doğru.
Kabrio olarak.
Evet evet. Bir de ilk gerçekten koltuktan emniyet kemeri bu arabada var.
Ha evet. O da çok rahat ya.
Şasede değil yani. Evet, koltuk koltuğa bağlı.
Normalde şimdi sütunda olur, uzanma falan.
Ya, direkt çat diye alıyorsun.
Bunda abi hemen tık. Oyun koltuğu gibi. İlklerden mesela bahsetmişken adaptif süspansiyon da bir kabrio otomobilde Mercedes'te ilk bu kasalarda koymuşlar. İşte bunun zaten yetmiş üç A M G'si falan var ya.
Var.
Abi o nedir ya? yedi nokta üç.
Ağır, sanat eseri ya.
<laughs> O nedir ya?
Yani onu kaputunu açıp izleyeceksin yani.
Ya bu arabanın handikaplarından biri ağır olmasıdır.
Evet.
İşte adamlar da koymuşlar yedi litreyi, al sana ağırlık. <laughs> Ay Berf gitmiş abi. üç yüz on beşte torku var. Hani ağır dedik. Kabrio tabii biraz daha şasisiz esnemesin diye daha ağır oluyor.
Evet. Her zaman için kupeden ağırdır kabrio.
Evet.
Hatta dört kapıdan da ağırdır.
Aynen öyle. bin yedi yüz yetmiş beş kilo.
Hı hı.
Yani günümüze baktığın zaman aslında yeni kasalar da bu ağırlıklarda daha bile ağır.
Evet.
bir sekiz iki tonu buluyor neredeyse.
Hele şu elektrikli olaylardan sonra.
Elektrikli zaten iki ton altı yok.
<laughs> iki ton altı yok.
iki ton altı yok.
O ne güzel kapandı.
Mesela bu arabada ses ve ısı yalıtımı var. Arabada ses sistemi Helix'tir. Yani e, onda da bir oynama yaptık.
Ha, çok süper. Helix de çok iyi marka.
Evet evet. Keyifli bir araba. Arka koltuğu oluşunu çok seviyorum. İlk serideki S L'imde arka koltuk yoktu. Hani oğlumla kızımla aynı anda çıkamıyorsunuz.
Buradan tabii gözükmüyor ama şöyle kaldırdığın zaman çıkıyor değil mi bu?
Evet evet.
Çıkıp arkaya mı koyuyorsun?
Çıkar çıkar. Bunu arkada yeri var. Yerine koyabiliyorsun.
Oraya koyuyorsun.
Evet. Bu camdır. Yani bu var ya, yani bence S L'de bu olmayınca hiçbir esprisi yok.
Tabii. Hava perdesi. Tabii. Böyle kaça kadar gidiyor?
Camları açıp, ya şöyle söyleyeyim, camları açıp bu açık oldu, bu pozisyonda olduğunda yüz yirmi ile içeride sohbet ederek git. Hiçbir rüzgar e, rahatsızlığını duymadan.
Süper. Harika. Yaylarımız var.
Ha evet.
Ayba.
Eibach'ın R yüz yirmi dokuz kodlu yayı var bu araba için.
Tabii. O çok önemli. Şimdi mesela bana soruyorlar abi işte şu yayı alayım, bu yayı buldum falan.
Yok yok.
Diyorum hani buldun da o yay senin arabanın ağırlığına göre yapılmış bir yay mı?
Sinan, aynı kasanın S L beş yüzün yayı başka, üç yüz yirminin yayı başka.
Başka tabii ki. Tabii ki ağırlık başka, sönümlemesi başka.
Hepsi hepsi ona, yani ona göre hesabı kitabı var.
Ve tabii ki jantlar.
E, jantlar evet.
Jantsız, jantsız binmeyeceksin abi.
<laughs> Abi hayatım A M G jant almakla geçti.
Jantsız binmeyeceksin. <laughs> Bu arada yay olmasına rağmen yüksekliği çok tadında.
Çok tadında değil mi? Çok tadında.
Çünkü orijinali bayağı yüksek.
Evet.
Bunlar ama on yediler, on sekizler pardon.
on sekiz. B B S'in A M G ile S L için ürettiği bir janttır.
Çok iyi duruyor. Ortak yapım.
Bence bu arabaya da ya benim için, ama bunu ben kendim için konuşuyorum.
Çift parça.
Yanlış anlaşılmasın. Benim için S L, cam tavan, gri ve bu jantlar. Bu kombinasyon, yani ben hani bitiyorum. S L deyince de aklıma bu geliyor.
Aynen öyle.
Hedefim de buydu. İşte fümeyde geçişlerim oldu ama hep bunu düşünüyordum. Ve bir gün nasip oldu, aldık yani.
Biz tabii bugün getiremedik. Normalde hard top'ı var. Hard top'ı da camlı.
Tabii.
Ya o muhteşem duruyor. Tamamlıyor arabayı.
Kışın çok keyifli ya. Hatta hiç unutmuyorum.
Ya boy
Füme S L'im var. Kerem'in arabasını bir yere getireceğim. Füme S L'den çıktım. Buna bindim. Bir kafamı kaldım. Aradım. Kerem dedim, ben gökyüzünü istiyorum. <laughs> Ben bu araba benim.
<laughs>
Oturalım konuşalım diyerek öyle bu arabaya geçişim oldu.
Çok iyi ya. Arkaya geldiğimizde de yine bağımsız bir süspansiyonu mevcut. Çok kollu. Aslında yol tutuşu da yayla beraber falan gayet güzel olmuş.
Evet.
Şu stoplar.
Üçüncü stop, stop.
Yazısız kullanıyorsun.
Evet ya.
Üçüncü stop kendinde var zaten.
Var. Makyajlılarda var.
Çok iyi duruyor ya. Araba yani hani çizsen böyle kabriyo. Bruno Sacco abi imzayı koymuş.
Ya bir de bunda ilginç olan bu doksan yedinin ikinci yarısı. Bunun anahtarı üç tuş.
Ha.
Anahtarından bagajını açabiliyorsun. İçeriden bagajını açabiliyorsun. Bu arabanın sağ airbag'ini iptal edebiliyorsun. Orada ekstradan bir düğmesi falan var.
O opsiyon bir şey zamanında değil mi?
Bence opsiyon değil abi. S L enteresan bir şekilde paketler yapmış ya da bir buçuk kasa bile var.
Farklı farklı.
Yani ilk seri var, bir buçuk ilk seri var, iki seri var, ikinci serinin ellenmişi var.
Evet.
Böyle enteresan ama bu herhalde sonlara yakın bir dolulukta. Keyifli be.
Çok keyifli. Çok keyifli.
Keyifli yani.
Şöyle bagajına bakalım. Bagajı da bence yani şöyle yolculuk çok rahat yaparsın.
Şey, ben yolculuk yaptım eşimle.
Arkaya da hani çocuk falan sığ, sığar.
Evet. Evet, evet, evet. Zaten bunun arka koltukları da yatıyor. Oraya da eşya koyabiliyorsun.
Çok iyi.
İç mekan.
Evet abi.
Sen direksiyonu değiştirdin.
Direksiyon abi keyfe keder. Kendim değiştirdim. Orijinal zaten garajımda duruyor.
Şu oturması çok iyi.
Ben o dokuyu, yani o, o hissi seviyorum. Bunun emniyet kemerinin tokası farklıdır. Oturma şekli. Birçok insan ilk oturduğunda yadırgar.
Evet. Yuvaya yuvaya sokuyorsun gibi.
Yandan giriyor. Evet, evet, evet. Yandan giriyor.
Böyle bak Batuhan, zaten kemerin kendi de bir farklı.
Evet. Enteresan bir geçiş şekli var.
Yalnız ne güzel yapmışlar. Yani kemerin kaplaması var abi.
Hmm.
Yani üzeri plastik dok kalite işte yani bak buralara bile adam şey koymuş. Böyle çıt diye kendi böyle yeri var. Ve şuradan geliyor.
Koltuktan şaseli.
Bir de yani baksana şunlar bile krom. Hani hiç şey yok.
Ya o tarihte işte C L ve S L abi. Hani spor Mercedes'in son kasaları.
Evet. Kasetler şurası.
Hmm. Şimdi onun yurt dışından buraya bardaklığını getireceğim abi. Benim için <laughs> herkes bilir.
Şu an çalışıyor mu kaset?
Çalışıyor tabii tabii. Şu yandan açılır ama bunun özelliği ne biliyor musunuz? Burada torpidodan aracı kilitlediğinizde burası ve burası açılmıyor.
Aa, e bunu nasıl kilitliyor?
Abi iç, hava mekanizmalı içeriden değil kilitliyor.
Vay, çok iyi.
Bir de ilginç bir şey var. Burayı kilitleyen de var modelde.
Zaten S L dedin mi abi?
Burayı kilitlemeyen model de var. Evet yani.
Çok iyiymiş. Ve baya yani böyle bir kapı gözü yok.
Orası bayağı bir yer topluyor.
Baksana şey, hani şöyle bunun gibi dört beş tane kutu sığar bak.
Gözlüğün, kıvır zıvırın her şeyini alıyor. Tabii tabii.
Hani şu gözlük kabından düşün. dört beş tane çok çok güzel göz.
Çok rahat alır.
Elektrikli hafızalı koltuk.
Koltuklar masajlı.
Aa, masaj var mı?
Direksiyon tabii. Tabii tabii. Direksiyon elektrikli.
Şunlar mı?
Evet evet şişiriyor, açıyor, kapıyor, o hareketleri var.
Masaj. Oo.
Mesela bu arabada dikiz aynalar da hafızalı. Koltuğun hafızasına göre dikiz aynaları da hafızaya alabiliyorsun.
Şeyin ay ya ben geçen gün bize Citroen C altı geldi.
Hmm.
Diyorum ki teknoloji hiç gelişmemiş. Ulan iki bin altıda zaten her şey masaj koltuk bilmem ne o bir güvenlik şeyleri gelişti.
Evet, evet, evet. Evet. Hı hı.
İşte adaptif hız sabitlemesiydi, oydu buydu. Ama abi baktığın zaman masajlı koltuğu var. Hafızalı işte elektrikli şeyler.
Abi cruise kontrol var, direksiyon hafızalı, koltuk ısıtması var, kliması var.
Şimdikiler oyuncak. İşte ne, nedir? Yeni Mercedes'te projeksiyon yola veriyor falan filan, hiçbirini kullanmıyorsun zaten.
Yani
<laughs> Hani ihtiyaç olanlar burada zaten.
ben halen da iddia etmeyeyim de halen daha mutlu olduğum kasa bu yıllar ve bu yıllar arabalara sahip oluyorum ve bunları tepe tepe ya yurt içi yurt dışı hiç yani hiç şey korkusuz kullanıyorum.
Evet. Tabii sen görüyoruz, takip ediyoruz.
Çok da mutluyum. Ruh var.
yüz kırkla Yunan'a gittin en son.
Yani evet abi yani zevk veriyor bana. Ha, belki birçok arkadaşım var. Onlar biz sıfırcıyız diyor. Hayatımda bir kere sıfır araba aldım. Hayatımın en mutsuz olduğum andı yani.
Ne al-, ne aldın?
<laughs> iki bin sekiz yılında sıfır Honda Civic almıştım abi.
iki bin sekiz F, F C F D altı.
Evet, mutlu anda.
O da güzeldir ha aslında.
Elegans, elegans.
F D altı sev güzeldir yani.
Evet. Yok abi ya, gitmiyordu ya. <laughs> Bir de Mugen'in hiçbir replikası yok o tarihte.
Şey bir altı yüz yirmi beş. Evet.
Abi hiç unutmam, ön panjura verdiğim parayla ya anlatamam sana ya. Yani gene rahat durmadık, o arabayı Mugen'e çevirdik. Oralar jantlar, o bu falan.
Megane falan. Olmadı diyorsun.
Yok abi, sıfır araba bana göre değil.
O zaman bir çıkalım yola. Bir bakalım.
Tabii ki.
Bir süzülelim.
Patron sensin. Tabii ki, buyurun.
Yolda görüşürüz. Abi yollar da ama şu an tam kavrıyor. Yani hava da güzel.
Hava güzel.
Koltuk ayarımız, elektrikli direksiyon ayarımız. Yani bu arabayla böyle yol almak çok keyifli ya.
Keyifli, evet. yüz, yüz yirmi dokuz zevkli.
Bir de şu Maun direksiyon hissiyatı ekstra bir paha katıyor arabaya. Şunu şöyle dokunuyorsun ya.
Evet evet.
Çok tatlı ya, mobilya gibi. Ya sanat işte. Böyle hakikaten arabaların hala sanat olduğu yıllar. Ya şimdi de tabii bir sürü şeyler var ama değişik bir dönem şu an.
Ya yeni, evet, farklı bir dönem. Biraz daha ticari bence. Bir de şu geri dönüşüm olayı var ya, ve o birçok standartlarını bozdu bence.
Tabii.
Ruhunu da.
Ruhunu biraz kaçırdı. Baksana böyle ses geliyor böyle hırıl hırıl.
Tabii ki alışacağız onlara.
Hani gazlamana gerek yok. Hırıl hırıl bir geliyor böyle.
Yalnız farkında mısın Air sekseni? Cam filmini.
Cam filmi çok iyi.
Şaka gibi değil mi?
Tabii bende de var.
Yani çok memnunsun değil mi?
Yani çok memnunum. Hiç koyulu hani çok güzel hafif renk veriyor.
Orijinalliğini bozmadan ısıyı acayip kesiyor.
Süper.
Bir...
Bak şu an yetmişle gidiyoruz. Şeyde kapalı. Ona rağmen şu an rüzgar vurmuyor.
Evet, sineklik kapalı. Tabii tabii. İstersen hemen.
Kapasana abi be.
Baksana, olay bitti abi.
O bayağı kesti.
Yani olay bitti.
Bayağı kesti.
Enseden, ensenin hiçbir yerinden şey almıyorsun, rüzgar.
Bayağı kesti.
Çok saçma yani.
Ben şey sanıyordum bu arada, o roll bar muhabbetini kaza anında çıkabiliyor sanıyordum. Meğerse arkadaşlar açılıyor mu şimdi?
Manuel de açabiliyorsunuz. E, İsterseniz açarsınız ama sineklik açık.
Ha.
Kapatırsam açılır.
Bir kapasana abi.
Tabii ki.
Şimdi buradan.
Buyur abi.
İstersen hani bu formda da kullanabiliyorsun arabayı.
Evet, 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 evet.
Böyle de kesiyor rüzgarı.
Ya onunki gibi değil. Bak fark ettiysen koltuk altından rüzgar gelmeye başladı.
Evet. Onun gibi değil.
Ee, evet, o bayağı bir perde oluşturuyor orada.
Ve bayağı roll bar bu arada o yani şey.
O, bu arabanın şasisi şey şurada.
Ha tamam.
Bu arabanın şasisi ön cam, üst direk, bir de arka roll bar.
Yaşam alanı daha doğrusu, şasis derken hani kaza anında yaşam alanı orası.
Aynen öyle. Koruyor seni.
Evet.
Şu göstergeler falan uçak göstergesi gibi. Tık tık tık.
Yayın hissi, hissi nasıl? Çok enteresan değil mi?
Yay çok tatlı. Hani konforundan çok götürmemiş.
Evet, gerektiğinde de ben buradayım diyor.
Tatlı sıkı, tatlı sıkı bir hali var.
Bir de arkada iki yetmiş beşler var. Hani o arka on buçuk inç jantları.
Tabii. Büyük bir jant.
Evet.
Sesi güzel. Yüzden sonra çok güzel yürüyor bu arada. Bak burası mesela e, hızlı girdik oraya, engebelidir.
Açılıyor. Değil mi?
Hani gayet tok sıkı hissettiriyor.
Yanaklar otuz otuz beş. Yay var. Geniş lastik ama gene keyifli.
Şey değil böyle ya bunu taktın on sekizde konfor öldü.
Yok.
Değil abi, gayet yaşanır bununla. Burada böyle abi bu. Kabriyonun keyfi. Çok güzel yaylanıyor araba. İşte niye? Çünkü arabaya özel bir yay var.
Bu arabanın özel kodu.
Sen gidip başka bir yay taksan araba zıplayacak belki.
Yok.
Fren hissiyatı falan da çok güzel. Şey, eze eze.
Değil mi?
Bak şu geçiş çok medeni. Tık tık. Böyle bam güm, orası burası sallanmıyor. Ya zaten senin arabalarda olmaz o da. Kadranlara hastayım ya.
Ruhu var ya.
Abi harika. Arabanın yaşadığını bu kadranlarda görüyorsun.
Gerçekten ruhu var yani.
İşte yağ basıncı oynuyor. E, Yağ harareti, su harareti, devir, saat falan. Ee, çok güzel. Bu sıfırlandı mı bu da? Çünkü çok sıfır duruyor.
Yok abi, orijinal.
Çok iyi duruyor.
Ya yorulmamış bir araba.
Tabii. Ya şu şu açma hissiyatı bile, kapanma hissiyatı bile harika ya. Bak buralar bozuktur.
Bak bakalım, not ver. Sonuçta kabrio araba.
Abi kabrio bir kere trim sesi trim sesi yok.
Üstü yok. <laughs> Yok, yok, yok.
Hani gacır gucur ötmüyor.
Yok, hayır.
Sen mesela senin S L K'ya binmedim ama bizim abimin S L K'da çok vardı trim sesi. Gacır gucur biz silikon spreyiyle dalmıştık arabaya. Bir yarısını al, aldık ama ya bu araba çok tok hissettiriyor mesela.
Sessizleşsin diye. Ha.
Senin S L K nasıldı trim sesinde mesela?
Ya T S L K güzeldi benim ya. Güzeldi, güzeldi.
İyiydi değil mi?
yüz binde ellenmemiş, boyasız bir arabaydı.
O iyiydi. Görüyorum caddede.
Evet, evet.
Mavi yani tam lansman o.
İlk açılan ta cam şey tavan, sert tavan dünyadaki.
Ondan sonra dünyadaki bak onu ilk, ilk defa duydum.
Ben öyle biliyorum tabii.
Öyle mi? Vay.
doksan yedide mi tanıtıldı o? Öyle bir şey.
doksan yedi olması lazım.
Ee, ilk böyle sert tavanlı Roadster diye biliyorum ben S L K'yı.
İlk. Olabilir, doğru. Mercedes'in ilki.
Şimdi artık o kadar çok şey yapıldı ki teknolojiyle bir şey yapılmaya çalışılıyor. Araba çok keyifli ya. Hiç.
Hep çizgide, farkında mısın?
Evet. Mercedes'lerin bu yıllardaki en büyük eksiği ne biliyor musun? Abi direksiyon hissiyatı yok.
Evet.
Araba dönüyor ama hala ağırlık aynı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ha, diyeceksin ki ulan bu araba gazlama araba değil, konfor evet.
Kendince konfor düşünüyor gene.
Ama hani ulan biraz da ya bak şimdi şuraya giriyoruz. Bak hala aynı gemi. Dümen yani. Diğer ikinci eksisi de hani kilit.
Kilit.
Hani bu araba için konuşmuyorum. Bu arabaya çok gerek yok belki.
Yani kilit yok.
Ama adam elli beş A M G yapıyor. iki yüz on bir kasanın kilit yok. Ulan M beşte var.
Evet ya. Çok eğlenceli olur yani.
O zaman hani yapsana bir kilit. Tabii kaderi değişiyor arabanın.
Gerçekten eğlenceli olur.
Kaderi değişiyor. Çünkü araba o kadar güçlü ve torklu ki virajda sarıyor bir teker. Şu geçişine bayıldım ya arabanın.
Değil mi? Tık tık.
Tık tık şey. Kimi araba güm güm diye geçiyor.
Evet. İstediğini yapabilirsin.
Aynen aynen bakacağım.
<laughs> Rahat ol yani.
<laughs> Bakacağım. Yok şanzımanı da yani tepkisi falan bastın mı
Tabii tabii.
yürütüyor. Ses çok iyi be.
Sesine bayılırım.
Zırıl zırıl. Yani B M O M üç, E kırk altı M üçteki zırıltı gibi zırıltı var.
Evet.
Ki standart egzozu değil mi?
Standart hiçbir şey.
E tam benim kafa işte.
Hiçbir şey.
Kendinde zaten çoğu şey.
Şu yeşilliğe bakar mısın ya?
Abi burası kendi gene yeşerdi.
Çok güzel ya memleket.
Burası böyle ormandı. Kestiler hep burayı. Burası böyleydi bak. Oralar gibiydi. Neyse dümdüz oldu burası. Niyeyse.
Şaka gibi ya.
Çok zevkli ya araba. Bununla yol yapmak istiyor böyle bir Monaco falan böyle.
Değil mi? Of. Como Gölü etrafında.
Ya bir de
Ay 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 ay.
abi bir de bunun düşünsene o senelerde altmış üçü altmışı var bunun, altmış A M G'si var.
Ay, ba- Bana beş yüzü bile yeter abi.
beş yüzü. Tabii V sekiz olsun.
Aa, beş yüzü bile yeter yani.
Şöyle V sekizimiz. Gaz tepkileri çok iyi.
Değil mi?
Bak. Hemen minicik gaza.
Ses de çok güzel.
Ses de çok iyi. Adamlar yapmış abi o zamandan.
Aa, dönüş çapı çok iyiymiş.
İnanamazsın.
Vay be.
Olduğu yerde döner.
Çok iyi döndü be.
<laughs> Olduğu yerde döner.
Allah Allah.
Tabii tabii. Ha, gerçi o Mercedes'in karakteristik özelliği bence. Lastikler yatmaya başladığı an olduğu yerde döner yani.
Vallahi ağırlığına rağmen gayet iyi.
Değil mi?
Aa, kesici de kesiciye giriyor.
Evet.
<laughs> İyiymiş.
<laughs>
<laughs> Vallahi güzel takip ediyor.
Çizgide değil mi?
Beklediğimden iyi. Vallahi beklediğimden iyi abi.
Çok.
Gayet güzel.
Değil mi?
Hani daha da zorlasan arkası arabayı takip ediyor. Güzel. Ben bu kadar dinamik olacağını tahmin etmiyordum.
Abi S L'in bu özelliği var abi.
Ben biraz böyle gemi gemi bekliyordum.
Enteresan. Yok hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Direksiyon gemi ama araba spor.
Evet. S L bu konuda enteresan. Bir de bunda hani yayıydı, jantı lastiği biraz daha yardımcı oluyor.
Evet.
Hep çizgide yani. Sen ne istiyorsan kafanın arkasında kıçı da gidiyor.
Abi çok iyi. Vay be. Vallahi çok iyiymiş.
Ki orada yani hani bu kütlede bir araba atabilirdi.
Tabii, tabii atar abi. Bir de tabii lastiklerin falan da iyi olduğu için. Fren çok iyi. Böyle şey ezdikçe duruyor. En sevdiğim fren. Ha, ama
Tık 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 tık.
bayağı güzel kesicisi ha.
Ee, tık tık tık.
<laughs> Biz üçteymişiz. Şanzımandan bahsedeyim. beş G Tronic.
Evet.
Tam otomatik. Mercedes'in kendi şanzımanı.
Bir de bu elektronik şanzıman diye geçiyor. Kuyruktan beş değil.
Ha.
Yani yüz kırk ve S L'lerde evet.
Onlar sıkıntılı biraz değil mi?
Yani sıkıntılı demeyelim de evet sıkıntılı ama yani bu elektronik şanzıman yüz kırk kasada ve bu S L'de en sevilen şanzımandır.
Kolay kolay bir şey olmaz bakımını falan yaptırdığın sürece.
Ya evet. Ee,
Yani vites hızı da çok kötü değil. Atıyor yani.
yani Mercedes sonuçta. <laughs> Tabii.
Mercedes bir hı oluyor ama o, o senelerin normal zaten. A S R tuşumuz da var. O sene tek tuş. Bak o güzel. B- B M W'lerdeki gibi.
<laughs>
Ama tabii yanlı, yanlıyor mu?
Direkt.
Ya yanlıyor mu direkt? Hadi ya.
Evet direkt. Direkt yani.
Şimdi bak öyle deyince, şimdi direkt fa- direkt falan deyince abi takipçiler kızar yanladın diye.
<laughs> Geliyor mu? Ne alaka?
Şimdi böyle çok şey arabalar olunca abi dönüş çapı
Efsane. Devam devam. Geçtim ya.
efsane. Böyle niş araba olunca abi takipçiler kızıyor böyle. İşte yanladın ettin falan.
Aracın sahibi burada abi.
Ha evet. Ama şey, yine full devreden çıkmıyor.
Gene tutuyor değil mi? Yok.
Ben Mercedeslerin bug'ını biliyorum. Böyle gövdeyle yanlayacaksın, açı vermeyeceksin direksiyona. Şu kadar olacak bak.
Evet. Ondan sonra tık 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 toplamaya başlıyor.
Bu kadar. Eğer biraz şey oldu mu zart diye giriyor. Ama şey var. Yerinde, güç yerinde abi. Yani bunlar işte genç klasik. Biliyor, biliyor genç klasik. Yakıştı böyle gözlükler.
Ya ya bırak abi ya, biz evli iki çocuk sahibi.
Kilo verildi falan. <laughs> Biz arabasında...
<laughs> İşten eve, evden işe.
Hayır, biz arabasındayız işin.
Tabii tabii tabii.
Şimdi öyle çok insan var mesela bekar herif. Hani abi kızlar bakar mı bu arabaya falan. Benim hayatımda mesela Alfa'ya böyle kızlar mesela bakar, tamam mı? Ulan hayatımda da hiç öyle şeyim olmadı. E, arabaya baksın diye. Hani ben işin arabasındayım. Aa, güzel mi? İşte gidiyor mu? Şu bu. Ama bu araba tabii acayip dikkat çekiyor.
Buradan Esra'ya da selamlar.
Selam olsun. Aynen.
<laughs> Merhaba Esra.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Burada videoyu sonlandıralım abi.
Biz kapatalım bitsin.
Buraları ki. Aynen. Cihan abi teşekkür ederim.
Ne demek abi? Ben teşekkür ederim.
Ee, araba çok keyifli. Güle güle kullan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, bundan sonra bu uzun süre kalacak gibi hissediyorum.
Evet evet, bunu çok seviyorum. Bunu seviyorum.
Şimdi yeni kan C L K var.
Evet, C L K beş yüzü hazırlıyorum. Onunla burada eğlenirsin.
Evet.
Var ya, yani onunla burada harbi eğlenirsin.
Onunla. Aynen öyle.
Bir iki aylık bir operasyonum var C L K ile. İki ay sonra güzel bir arabam olacak diye düşünüyorum.
Tamam. İyi, süper.
İnşallah.
Bitince çekeriz.
Evet, kesinlikle.
Teşekkür ederim tekrardan. Güle güle kullan.
Patron kendine iyi bak. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar S L'iniz varsa koruyun, kollayın, saklayın.
Evet evet.
Restorasyonunu yapın ve binin. Keyifli.
Ya eser zevkli bir araba.
Ve gitgide zorlaşıyor ve gitgide klasik değeri artıyor. Gerçekten hani almayı düşünüyorsanız da bence hani alabildiğiniz gün alın. Değil mi? Ne diyorsun sen?
Ya bir de şey var, artık o kadar değeri anlaşıldı ki alan satmıyor.
Binmeye devam ediyor. Araba zaten adeti az. Yani iyice kıymete bindi.
Tabii. Aynen öyle. Evet, bu videomuzdan böyleydi. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi, abone olmayı da unutmayalım. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.